Selam, uzatmadan videoya geçelim. 5.4 yaması beklediğimden bile komik bir şekilde geliyor. Sızıntılarda bu yama 58 dilek geleceğini söylemişlerdi. Ama şu an galiba 50 dilek falan alabiliyormuşuz. Yani gidip hesaplamadım ama en iyi ihtimalle 58 dileği alabiliyorsunuz. Hayırlı olsun. Banner karakterleri konusunda direkt 5.3'ün ikinci yarısından ve 5.4 için konuşuyorum. Nostalji banner'ını almadım çünkü nostalji banner'ını atıyorsanız iki seçenek var. Ya oyunu umursamıyorsunuz ya da paranız var. Clorinde iyi bir elektrik karakteri ama Iansan geldiğinde büyük ihtimalle Power Creep'i çakacaklar ve karakter meta dışı olacak. O yüzden tipini sevdiyseniz ve köken taşınız varsa alın. Meta için almanızı tavsiye etmiyorum. Arlecchino iyi bir ateş karakteri. Benim deneyimime göre Mavuika'dan bile daha fazla vuruyor. Şimdi yorumlara yazmayın. İkisi de bende aynı seviyede kasıldı. Mavuika'ya da aynı miktarda. Hatta Mavuika'ya daha fazla harcadım. Arlecchino daha kötü durumda. Ona rağmen Mavuika vurmuyor. Garip bir şey. Eğer ateş karakteriniz yoksa veya oyuna 5.3'ün yarısından başladıysanız ve DPS'e ihtiyacınız varsa da Arlecchino'yu kesinlikle alın. Basit bir char, kasması da aşırı kolay, tam sizlik bir karakter. Sigewinne'in tipini veya sesini beğenmiyorsanız almanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Aşırı niş bir karakter. Çıkartılacak bir karakter değil kısacası. Tabi seviyorsanız alabilirsiniz. Furina'yı bütün hesaplara öneriyorum. Karakter direkt hesabın kalitesini arttırıyor. Mükemmel bir karakter yapmışlar. Zaten büyük ihtimalle Furina gibi bir karakter yanlışlıkla oluştu. O yüzden Furina'yı alın. Şimdi şöyle bir şey var. Bu diyeceğim bütün karakterler için geçerli yukarıdaki. Eğer Skirk'i istiyorsanız garanti bir şekilde almak için Genshin hesaplamalarına göre 4 ay boyunca oynamanız gerekiyor oyunu. Hiçbir şekilde wish atmayıp. Yani 5.3'ten 5.7'ye kadar skip atacaksınız bütün karakterlere. Furina'dır olsun artık ne geliyorsa. Mavuika'dır, şudur budur fark etmez. En kötü senaryo budur tabii ki. Ama şöyle bir şey var. Bu senaryoyu yaşayanlar var. Yani en güncel hatta. Ben bunu yaşadım. 8 ay boyunca eğer biriktirmeseydim ne Citlali'yi alabilirdim ne Mavuika'yı. Yani evet, gacha oyununun asıl olayı bu. Hani Genshin zaten aşırı cimri bir oyun olduğu için normal. Gacha sistemi de yani ortalama olarak iyi ama hani 50-50 sistemi bok gibi bence. Ya tabii para yatırmak gibi bir seçeneğiniz de var ama ben her zaman bu tarz gacha oyunlarında para yatırmanın mantık dışı olduğunu düşünüyorum. Yatıranlara karışmak gibi bir niyetim yok ama şunu da unutmayın. Gacha oyunlarına para yatırıyorsanız bu oyunun istediği bir şey. Kıvama gelmişsiniz demektir yani. Welkin ve Battle Pass alıyorsanız yani normalde buna karışmıyorum çünkü nispeten uygun oluyorlar. Battle Pass mantıksız ama yani Welkin alabilirsiniz ya da aylık kart artık her neyse. Daha ucuza geliyorlar. Hatta daha ucuza da bulabildiğiniz yerler vardır illa. Şunu anlamayın, ben bunu Genshin için söylemiyorum. Genel olarak gacha oyunlarına para vermek eğer oyun süper bir iletişimi falan yoksa oyuncularla aşırı saçma bir şey. Çünkü oyunun zaten asıl olayı senden para söğüşlemek. Bunu unutmayın. Paranıza sahip çıkın. Evet, yayın kodlarını açıklama kısmı. Evet, bunu başta demem gerekiyordu ama <laughs> kodları da açıklama kısmına sabitledim. 25 Ocak bitmeden de kullanın bunu. Onun dışında değişen bir şey yok. 2-3 tane hayat iyileştirmesi var ama yani oyunu uzun bir süre oynayanlar için bir anlam ifade etmiyorlar. Oyuna yeni başlamışlar için iyi ama yani değişmesi gereken çok fazla şey varken Getirmemeleri ve özellikle 4 aydır bok gibi o yadigar yapma sistemi duruyor orada. Gidip bunu hani hatalarının da farkındalar ama bunu düzeltmektense bir ay erteleyip 5.5'e sarkıtmışlar. Yani bakın bunu Wuva'da da dedim. Wuwa da geç eklentiler getiriyor ama en azından bizi çileden çıkartmadan getiriyor. Yani mesela bir yama bir hatayı görüyorsun, lan bu yama düzeltilmeli, neden düzeltmediniz dedikten bir yama sonra direkt düzeltiliyor. Ama yani bu yadigar sistemi geldiğinden beri kötü olduğunu söylüyoruz. Anca düzelteceğimizi fark etmiş. Yani bu hayat iyileştirmelerinden kim sorumlu ya? Ya da sorumlu birisi var mı? Hani şey mi oluyor? Birisi içeri giriyor. Beyler şunları şunları düzeltelim diyorlar herhalde. Yani garip. Uzatmaya da gerek yok. Şöyle diyelim. 5.4 karakterleri istiyorsanız 5.3 karakterlerini atmanızı tavsiye etmiyorum eğer wish'iniz yoksa en azından. Çünkü 5.3'te 57 dilek falan alabiliyorsunuz aşağı yukarı. Yani 5.4 karakterler için 90 dileğiniz anca oluyor. Yani 50-50 kazanmanız gerekecek. Evet, videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Paylaşıp yorum atarsanız çok güzel olur. Yorum atacaksanız ama ekstra olarak birbirinize girmeyin. Banlıyorum direkt. Hangi taraf olursa olsun, kurobotlar veya hoşiller. Düzgün bir şekilde eleştirinizi yapacaksanız yorumlara yazın, konuşalım. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Tüm videolarımı sonuna kadar izleyen %20'lik kesim siz benim ekstra giga chatlerimsiniz. Çünkü siz benim için özelsiniz. Boş yapmayı bir kenara bırakırsak. Dediğim gibi gacha oyunlarında kesinlikle kabilecilik yapmayın. Çünkü adı üstünde bunlar gacha, yani kumar. Ve işin sonunda bunlar sizin paranızı istiyor. Gidip başka oyunlar oynayın. Çimene dokunun, arkadaş edinin ya da ne bileyim roman falan okuyun. Hayatın tadını çıkartın. Durduk yere insanlarla kavga etmeyin. Gereksiz bir şey bu. Ama yok sen nasıl benim gacha oyunuma yapıyorsanız da beyninizi sik.
くるくるくるくるくるくるくるりんくるくるくるくるりん。